Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle B T C nasıl kazanılır onu göstereceğim. Ee, önümüzde gördüğünüz gibi bir çarkımız var. Bu çarkı her çevirdiğimizde e, bize bir B T C kazandıracak arkadaşlar. Ee, sitenin linkini aşağı bırakacağım. Oradan girip siteye kaydolabilirsiniz. Ee, ve e, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup e, videoya like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim arkadaşlar.
Zombie Apocalypse.
Ee, site, siteye girdikten sonra burada e, kaydol kısmı var arkadaşlar. Kaydol kısmına tıklıyoruz. Çok basit bir şekilde e, e, Gmail'inizi ve şifrenizi girerek kaydolabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz e, Google hesabınızdan ya da Twitter hesabınızdan da giriş yapabilirsiniz tabii ki de. Ben kayıt yaptığım için giriş yapacağım direkt arkadaşlar. Buradan login kısmına tıklıyorum. Buradan e-postamı giriyorum. Şifremi giriyorum. Ve buradan e, eğer şifrenizi hatırlamasını isterseniz burada beni hatırla kısmı var. Buna da basabilirsiniz. Buradan giriş diyorum arkadaşlar. Ve hesabımıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hesaba giriş yaptığımızda sizin karşınıza e, bir buton çıkacak. Ve bu butonda diyor ki arkadaşlar, eğer bizden bildirim almak istiyorsanız, yani yeni gelen şeylerden bildirim almak istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız bize abone olun diyor. Yani o bildirimler çıkıyor ya yukarıda, izin ver engelle, o kısım arkadaşlar. Siz de izin ver diyorsunuz ve hesabınıza üç yüz çevirme hakkı geliyor arkadaşlar. Bundan ayrıyetten e, siteye yeni kaydolduğunuz için size de e, yüz, yüz tane çevirme hakkı da ayrıyetten veriyor arkadaşlar. Bu şekilde dört yüz çevirme hakkınız oluyor. Burada gördüğünüz gibi benim kazandığım B T C'lerim yazıyor. Sizde burada sıfır olacak. Buradan e, çevirme kısmı var. Bilet kısmı var. E, burada referans kısmı var arkadaşlar. Bir de e, market kısmı var. Bunları anlatacağım size şimdi teker teker. İlk önce çevirme kısmına gelelim. Burada geliyoruz arkadaşlar. Burada e, bir çarkımız var. Burada sizin yine e, çevirme hakkınızı ve kazanacağın, kazandığınız e, B T C'leri gösteriyor. Aşağıda gördüğünüz gibi bir çevir butonu var. Bu butona bastığınız arkadaşlar e, çevirme yapabileceksiniz. Çarkın üstüne bastığınızda da çevirme yapıyor arkadaşlar. Mesela çevirdik arkadaşlar, spin geldi. Yani bir çevirme hakkı daha bize verdi. Bir daha çeviriyoruz. Bu sefer e, B T C verdi. Gördüğünüz gibi E, işte sıfır sıfır bilmem, e, on sekiz B T C verdi arkadaşlar bize. E, niye bu kadar düşük verdi size söyleyeyim. Yani normalde böyle vermiyor arkadaşlar. İlk girdiğinizde size, e, yüz, iki yüz, üç yüz elli gibi miktarlarda verecektir büyük ihtimalle arkadaşlar. Ben bunu uzun zamandır, yani bir, bir buçuk aydır falan kullanıyorum arkadaşlar. Bu yüzden dolayı, e, uzun zamandır kullandığımdan dolayı benim, e, kazandığım B T C'lerin miktarları biraz düştü. Bu yüzden dolayı da, e, kazma hızım biraz yavaşladı. Ama siz de ilk başta girdiğinizde, e, fazla fazla verecek sizlere. Burada bir daha çevirelim arkadaşlar. Burada değişik şeyler var. Onları size göstermek istiyorum. Ha, mesela arkadaşlar burada, e, kazık kazan gibi bir şey var burada. E, sayıları peş peşe çıktığında, e, size işte mesela F X iki çıktığında arkadaşlar bu kadar B T C veriyor. Bunlar çıktığında işte böyle B T C'ler veriyor arkadaşlar. Mesela çevirdik, bize on B T C verdi. sıfır sıfır bilmem on B T C verdi arkadaşlar. Bir daha çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi yine aynısı geldi. Hemen buradan çevirdik. Yine on B T C verdi. Burada arkadaşlar, e, bu kırmızı yere geldiğinde, e, yani çevirme şeyiniz olmuyor. Boşa gelmiş oluyor. Burada da kutu açma şeyi var arkadaşlar. üç tane kutu var yan yana. Üçünden birini açıyorsunuz. İçinde B T C var. Hangisi size çıkarsa artık. Hangisinde ise siz onu seçiyorsunuz. Eğer doğrusunu seçtiyseniz B T C kazanıyorsunuz. Burada bilet kısmı var arkadaşlar. Bileti de şimdi birazdan anlatacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar üstte bilet kısmı var. Buna geliyoruz. Burada arkadaşlar sizin çevirdiğiniz, çevirdiğinizlerden kazandığınız biletleri ya da sizin kendi kazdığınız B T C'lerle, e, satın alabileceğiniz biletlerle burada çekilişler yapılıyor arkadaşlar. Eğer çekilişten de kazanırsanız işte size belirli miktarlarda B T C veriyor. Mesela biri, birinciye, e, bu kadar B T C verilmiş arkadaşlar. İkinciye, üçüncüye diye sıralanmış burada. Bir dahaki B T C'de dokuz nokta kırk iki saat sonraymış arkadaşlar. dokuz saat kırk iki dakika sonraymış. Buradan da çekilişlere katılabiliyorsunuz. Zaten, e, biletiniz olduğu halde her türlü çekilişe katılabiliyorsunuz. Yani sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Kendiliğinden zaten otomatik olarak çekilişlere katılıyor. Burada market kısmı var arkadaşlar. E, buradan eğer, e, çevirme hakkınız bittiyse arkadaşlar sıfıra geldiğinizde burada size her saat başı elli çevirme hakkı veriyor. Bu elli çevirme hakkını alabilmeniz için, e, sizin kendinize ait olan, e, çevirme haklarınızın bitmesi lazım. Yani sıfıra geldiğinizde sadece buradan elli çevirme hakkı kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da her saat başı veriyor. Yani elli çevirme hakkı her saat başı alabilirsiniz.
Buradan arkadaşlar e, size diyor ki işte sıfır sıfır nokta sıfır sıfır iki yüz elli B T C'ye bir tane çevirme hakkı al. Buraya çevirme hakkınızı yazıyorsunuz mesela on iki ya da istediğiniz tutarda. Mesela alalım bir, bir tane alalım mesela arkadaşlar. Buradan bir tane yazıyoruz. Ee, buradan al diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir B T C, e, şey bir çevirme hakkı kazandım arkadaşlar. Bir çevirme hakkı aldım. Burada gördüğünüz gibi arttı. iki yüz doksan yedi idi, iki yüz doksan sekiz oldu. Buradan da miktarım azaldı arkadaşlar. Buradan da dediğim gibi biletleri alabilirsiniz arkadaşlar. Bilet de aynı fiyatta. Buradan da bilet satın alabilirsiniz. Ee, burada referans kısmı arkadaşlar. Burada sizin referans kodunuz var arkadaşlar. Referans linkiniz. Bunu arkadaşınıza atarsanız eğer, arkadaşınız da bu linki görüp tıkladığında size, e, bir çevirme hakkı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu arkadaşınız, e, siteye kaydolursa sizin linkinizden beş çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Eğer bu arkadaşınız e-postayı doğrularsa yirmi çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Burada da hangilerinden kazandığını gösteriyor. Mesela e-posta doğrulama, kayıt ya da görüntü görmüş çıkmış. Onları gösteriyor ne kadar kazandığınızı. Burada da toplam kazancınızı gösteriyor. Burada hesap aktar kısmı var arkadaşlar. Buna basarak e, arkadaşlarınızdan kazandığınız çevirme haklarını, e, çevirme hakkınızı da hesabınıza aktarabilirsiniz. E, size burada ise arkadaşlar e, çekil kısmı var. Bu şimdi size çekil kısmını göstereceğim arkadaşlar. E, burada çekil kısmına tıklıyoruz. Burada e, çekeceğiniz miktar yazıyorsunuz. Mesela ben yazayım ama çekmeyecek çünkü e, minimum tutar ulaşmadığımdan dolayı. Ya da şöyle direkt kopyala yapıştır yapayım arkadaşlar. Çek dedim ve çekim yapmadı. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır bir B T C'm olması lazımdı arkadaşlar çekim yapabilmem için. Ama benim e, sıfır nokta sıfır sıfır üç B T C'm var. Bu yüzden dolayı çekim yapamıyorum. Ee, buraya çekim yapacağınız B T C adresinizi yazıyorsunuz. Pardon arkadaşlar, çok özür, özür dilerim. Buraya e, B T C adresinizi yazıyorsunuz. Buradan ne kadar B T C çekeceğinizi yazmıyorsunuz. B T C adresinizi yazıyorsunuz ve çekil tuşuna basıyorsunuz. Ee, ondan sonra arkadaşlar buradan e, gösterge paneli var. Bu gösterge panelinden de e, bu kısma geliyorsunuz, en baştaki kısma. Bir de profil kısmı var. Profil kısmından da işte e, I D'nizi, e-mail, e, Gmail adresinizi, adınızı değiştirebilirsiniz.
Buradan e-posta adresinizi de doğrulayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, size e, bir tavsiye vermek istiyorum arkadaşlar. Normalde ben gördüğünüz gibi Opera'da Opera tarayıcısından giriş yaptım. Bunun sebebi e, sürekli e, reklam çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Bizi başka e, e, sekmelere atıyor. Ama e, Opera'nın arkadaşlar reklam engelleyicisi olduğundan dolayı e, şuradan göstereyim size hemen. Buradan evet arkadaşlar, reklam engelleme, izleyici engelleme kısmı var. Buradan bunları aktif ettiğinizde size reklam çıkartmıyor karşınıza. Sürekli reklam görmenizi e, engelliyor. Başka sitelere aktarmanı, aktar, aktarmasını engelliyor arkadaşlar. Normal yani Google'dan girdiğinizde sizi sürekli reklamlar çıkıyor. Şimdi onu da göstereyim isterseniz. Buradan arkadaşlar normal Google'dan giriş yaptığımız şeyi açalım. Mesela döndür kısmına gel dediğimde gördüğünüz gibi buradan hemen reklamlar çıkıyor. Başka sekmeye atıyor bizi. O yüzden dolayı arkadaşlar Opera'yı kullanabilirsiniz. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, buradan dediğim gibi e, çarkı çevirerek B T C kazanabilirsiniz. Ee, bana çekim kısmını sorarsanız arkadaşlar, daha önceden hiç çekim yapmadım. Ee, bazı videolarda baktım. Ee, çekim yapılan bir videoyu bulamadım şahsen. Eğer siz çekim yaptıysanız yorumlarda yazarsınız. Biz de haberimiz olur. Arkadaşlarımız da bilir çekim yapılabildiğini. Boşuna uğraşmamış oluruz. Yani ben size sadece videoyu, e, siteyi tanıtmak istedim. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların gelmesini de istiyorsanız ya da size tanıtmak, tanıtmamı istediğiniz e, siteler olursa e, yorumlara yazarsınız. Ben siteleri araştırırım. Eğer çekim yapılabiliyorsa ya da e, dolandırıcılar değilse, dolandırıcı bir site değilse ben size videonun e, videoyu e, full anlatım bir şekilde sizlere anlatırım. Özel ayrıntılı bir şekilde sizlere tanıtırım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.